Witcher ikinin yirminci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne demiştik? Ee, Iorveth'in askerlerinden kaçırılan, yani tutsak edilen bir asker vardı. Bu asker de hemen şu an önümüze duruyor. Bunu soruşturmamız gerekiyor ve bunun için hani, e, bizim bu önümüze duran muhafızların bize güvenmesi gerekiyordu. Onun için e, Henselt için, yani bu kamp için, bu surların içindeki kale için birçok şeyler yaptık. Onu öldürdük, bunu kestik, şunu yaptık, bunu yaptık, lanet için falan filan derken iyice kendimizi tanıttırdık. Bu kılıcı aynı zamanda içine sokayım bir kınımıza. Evet, bol bol bir şeyler yaptık. Artık diyorum ki ee, biz artık tanısınlar. Şöyle hemen gidelim, bir tekrar konuşalım.
No talking to the prisoner. What do you want?
Onunla konuşabilir miyim?
Can I talk to him?
You're all right. I've heard you've been helping our lads. Talk away, but be quick.
Aynen. Önceki bölümlerde bunu yapamamıştık.
If the corporal sees you, he'll have your balls. And ours.
Ya onbaşıyla benim aram iyi, merak etmeyin siz. Şu mahkumla bir konuşayım bakayım.
Vacker? What do you want?
Information.
Lan Iorveth'le benim aram iyi lan. Hani o birazcık onu satmış gibi olabilirim ama satmadım. Ona yardımcı da oldum. İlk önce sen kimsin diye bir sormak istiyorum.
Part of Iorveth's unit?
I'm proud of it. Iorveth will avenge me.
Alacaktır, alacaktır. Ona şüphem yok ama.
I'm responsible for you being captured.
I don't understand.
Ben de anlamadım nasıl öyle bir şey olabilir.
I warned Iorveth that the Kingslayer had betrayed him. Your leader's alive because of me.
Aynen, bu doğru.
You lie! You're not one of us.
Never claimed to be. I'm not interested in your fight, nor in that of the humans. I have my own goals. I'm hunting the Kingslayer and need information.
Aynen, ben Triss'i bulmak üzere.
Will you help me?
Triss'i bulmamız gerekiyor ve ondan önce de Leto'yu bulmamız gerekiyor.
I'd rather not
Yani kral katilini.
Do you know Elder Speech?
Mm-hmm.
Dethermen en rendan fest.
Kral katilin iki yoldaşı var.
Demevneslet.
Damavand öldürdükten sonra bir şeyler dedi.
En ten
Ya oğlum ne diyorsun sen ya? Bir gün Leto ortaya çıktı ve tek bir söz etmeden öldürmeye başladı. Gördüğüm en dehşet savaşçıydı.
Dre Edwan. Seret en ox vat
Seret ve August diye birer efsunger boyunlarına birer yılan madalyonu takıyorlar diyor.
Visse egen.
Sayıca üstün olmamıza rağmen onlara karşı hiç şansımız olmadı. Herkesi öldürdüler. Fakat nasıl olduysa ben gözlerimden kaçtım ve işimi bitirmeyi unuttular. Ya da yaralarından <clears throat> bir şeyler dedi. <clears throat> Yine okuyamadım. Planlarını biliyor musun diye bir soralım bakalım.
Lena de Alma Hest.
Oğlum bu elf dili nereden biliyor bu Geralt ya? Onlardan bahsetmediler. Yiyeceğimizi paylaştık ve birlikte saklandık. Ama bize güvenmiyorlardı. Biz de onlara.
Den R L.
Ne second year.
Bir şeyler söylemiş olmalılar. Geçmişlerden bahsetmiş falan. Bir şeyler var. Onları konuşurken duydum. Şerit yiyeceğimize dayanmıyordu. Ve bir keresinde Avuç Ke Radyanların artık gelmesini dilediğini, çünkü kızarmış büftek yemenin hayalini kurduğunu. Abi ne saçmalıyorsun sen ya?
Varfein.
Radanyalılar mı? Radanyalıların bu işle ne alakası var? Çok yakında bir Radanyalı heyeti Kral Henselt'i ziyaret edecek. Radanyalılar kim acaba? Eğer doğru anladıysam ziyaretten sonra kendi yollarına koyulacaklardı. Tüm bildiğim bu. Onları nereden bulabilirim? Asıl önemli olan soru bu zaten. Onları nerede bulabilirim dedi. Ne diyor ne diyor? Hala buralardaysa hendeklerin içerisine saklanmış olmalılar. Fakat bu samanlıkta iğne aramaktan farksız. Hendekler tam bir labirenttir.
Mesem triacle.
Başka bir yol bulacağım diyor. Kimin adına çalışıyorlar dediğimizde ne öğrenebiliriz?
Esken.
Bilmiyorum. Ancak her kimse politika konusunda derin bilgilere sahip biri.
Quintes Ken.
Bunu nereden biliyorsun? Çok şey biliyorlar. Sıradan Efsungerlere göre çok fazla şey. Hoşça kal diyelim. Öğrenmemiz gereken her şeyi öğrendik sanırım. Efsungerlerin hepsi kadim dil, kadim dil bilir mi?
M S A.
Bu Geralt nereden biliyor acaba? Auckes ve Serit biliyorlardı. Senden daha iyi. Çok daha iyi. Yani Leto'nun yanındaki iki tane daha Witcher var. Leto da bir Witcher zaten. Onları bulduğunda adamların yumuşak nefesin sessiz olsun. Efsungerli. Güle güle. Ha, onları bulduğunda diyor adamdan yumuşak ve sessiz olsun diyor. Yani bunları okudum hani tercüme ediyormuş gibi ama elf dilini tercüme etmedim hemen çünkü yanımda ve siz karıştırıyor olabilirsiniz diye size okumak istedim. Evet, telefon çaldı. <clears throat> Ama bölüm bitirdikten sonra konuşmam gerekiyor. Evet, e, şimdi bu görev bize ne kattı ona bir bakalım. Şöyle bir bakalım. E, eski bir çağdan bu yapıldı zaten. Bilek güreşi rakibi. Kralların katili. Evet. Katili ararken Efsunger Henselt kampına yaklaşmış bir Scoia'tael olduğunu öğrendi. Aklına Leto ve Iorveth bağlantısı olan Geralt, tutsağı konuşmaya ve ona kral katili hakkında sorular sormaya karar verdi. Mahkumun onu yeni bir iz yönlendireceği umuyordu ve turnayı gözünden vurdu. Tutsak Elf, Leto ve iki yoldaşın gerçekten de bu bölgede olduğunu itiraf etti. Scoia'tael ihanet etmiş ve birliğin üyelerini öldürmüşlerdi. Dahası Geralt suikastçının Redanyalı heyetin gelişiyle ilgili bir şeyler planlandığını öğrendi. Yani ee, şuradan özet olarak çıkarmamız gerekirse Leto ve iki yoldaşı, yani iki tane daha Witcher buralarda, bu bölgedeler.
Peki bunları bulmak için ne yapabiliriz şu an? Herhangi bir şey göstermiyor. Yani bu e, gelecek gösterecek. Peki bu bölümde neler yapabiliriz? Poker blöfü, birkaç zar poker oyunu kazan diyor. Yani pek güzel gözükmüyor bana bu. Sabrina idam edildi alanı araştır. Evet, Sabrina'nın, yani Sabrina kimdi? Kral Henselt'in yanında duran sahire. Yani her kralın yanında bir sahire bulunur ya. Kral Henselt'in yanında da sahire adı Sabrina'ydı ve Sabrina e, Kral Henselt'e ihanet ederek idam edildi. Ve idam ederken de Kral Henselt'e lanet okudu. Beddua etti yani. Ve bu lanet de şimdi gördüğünüz üzere ölü adamlarla sonuçlandı. Şimdi e, gidelim. İdam edildiği alanı bir araştırmamız gerekiyor ki e, neler bulabileceğimizi bakmamız gerekiyor. Ve e, lanetle ilgili zaten bazı şeyler bulmamız gerekiyordu. Bunlardan bir tanesi zaten troll zırhı adında bir şeydi. Bunun gibi birkaç şey daha bulmamız gerekiyor ve yine yanlış yerden girdim. Allah'ın lanet kapısı bu. Niye burada hiç anlamış değilim zaten de. Nereden gitmem gerekiyor ona bir bakmam gerekiyor. Buradan çıktıktan sonra... E, şuradan niye gidiş yok ben onu anlamadım da. Şöyle gideceğiz o karıların yanından böyle, tamam. Evet, kılıcımızı alalım. Zıplaya zıplaya hızlıca gidelim be. Ondan sonra da buraya geldiğim zaman şu elimde ne var yok bir bırakmak istiyorum. Ee, bu tavernalara ya da hanlara falan askerler askeri sırları koru diyor. Yanlışlıkla bastım bu arada onu. Taverneye yani hanlara eşyalarımızı bırakabiliyoruz. Güvenli bir şekilde kalıyor yani çalınmıyor, hiçbir şey olmuyor. Onu bıraktıktan sonra e, elime bol bol şeyler alabileceğim. Çünkü e, iki yüz yirmi yani bayağı bir dar. Alanım çok dar. Ve her kapışmada da mutlaka mesela şunları öldüreyim. Her kapışmada mutlaka şunu yapacağım. Geliştirmeye geleceğim. Falkanın kanından bir tane koyacağım. Yani elimize bol bol varken kullanmamanın hiçbir mantığı yok. Bir tane vuralım. Ondan sonra tak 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 vuralım ya. Bir tanesi bitti. Hemen ikincisine şöyle dalalım. Bir tane daha vur. Ya bunlar çok hızlı vuruyorlar ya. Vuralım şöyle, bu da bitsin. En azından hani X P kasmış olduk. Neredeydi bu öldürdüm? En azından şunu bir alalım şöyle. Tamam, bunu aldık. Buradan herhangi bir şey yapamıyoruz. Ee, buna bak diyor ama bakamıyoruz, ben anlamadım. Şurada öldürdüm, nereye gitti benim? Burada, tamam. Negrofi dişi aldık. Bir tane daha şundan. Şunu almak istiyorum. Alabilirsem. Yok. Ee, tamam, devam edelim yolumuza. Yani bol bol basacağım bunlardan.
Karşıma bir tane adam mı çıktı?
Really?
Direkt basacağım. Hiç, hiç gecikmeyeceğim.
I thought Nilfgaardians would give you.
Çünkü bunlar bana ağırlık yapıyor. Duruyor, duruyor, duruyor ve kullanmıyorum ben. Daha sonra güçlü rakiplere kullanırım diye. Güçlü rakipler de zaten arada sırada çıktığı için ben de bol bol kalmış oluyor ve ağırlık yapmış oluyor. Varken kullanalım. Zaten etraftan bol bol çiçektir, böcektir bayağı bir topluyoruz. Sanırım bu yoldan girmem gerekiyor. Böyle gireceğiz. İnşallah yan-, yanlış gitmiyorumdur. Doğru gidiyorum diye umuyorum. Başka bir yol yok gibi gözüktü çünkü. Bu kulübeye doğru gidiyoruz yalnız biz. E, hayaletli kulübe vardı ya. Aynen doğru gitmişim de. Buradan sağa dönüş var mı acaba? Pek yokmuş gibi gözüküyor. Hmm, demek ki yanlış girmiş olabilir miyiz acaba diye düşünüyorum şu an. Şöyle bir bakalım. Hmm, evet. Yanlış gitmişiz. Hemen geri dönelim o zaman. Zaten fazla da sürmüyor. Yollar biraz küçük zaten. Yani açık dünya o kadar da büyük bir açık dünya değil. Küçük, o yüzden bir yerden bir yere gitmesi çok da zor değil. Şöyle. Ee, ne taraftan? Evet, buradan gidiyoruz. Sabrina'nın idam edildiği alana doğru gitmemiz gerekiyor şu an. Bakalım oralarda neler varmış. İnşallah doğru doğru gidiyoruzdur. Ya bu adamı nerede idam ettiniz siz? Ve burada askerler var. Bize bulaşmasınlar. Mumlar falan yakılmış. Ve ona dua mı ediyorsun? <clears throat> Dua ediyorlar galiba şu an. Niye böyle bir şey yapıyorlar?
Oi, what you doing here?
Sana ne? Aa. Hatırladınız mı? E, onbaşı. Buranın onbaşı. Kral Henselt'in onbaşı. Bize bir şeyler söylemişti. Hatta e, bir görevimiz var. Kuzular diye.
I heard Iorveth can't wait for you to get back.
Bunları arıyorlardı.
Plow it all. If we miss muster, he'll have us flogged.
Aynen, içtimadan falan bahsetmişti.
Get us out of here, will you?
You came here on your own, you can get back on your own.
This place is crawling with drowners. I mean, we'd have stayed in our tents on our arses if we'd known.
Ya şimdi tekrar geri mi gideceğim ben?
We're safe in the circle, but three feet outside, and who knows what would happen.
Ulan siz niye savaşçısınız peki? Üstesinden gelirsiniz dersem. Size yardım edeceğim. Üstesinden gelirsiniz.
You're soldiers. Show some courage.
Aynen. Siz askersiniz. Biraz cesaretli olun ya.
Have a heart. I'll think about it. Apparently it's bad luck to tread on the ashes.
The visionary's a right bastard leaving us here. The visionary's a right bastard leaving us here.
Kahin mi? Bize kahin mi diyor?
The visionary's a right bastard leaving us here.
Ya da harbiden de kahin onları burada bırakmış olabilir. Neyse. E, şurayı bir araştıralım böyle. De araştırsak ne bulabiliriz? E, şuralara bir yere, her yere bir bakmam gerekiyor da. <clears throat> Şu gıcık gitmedi bir türlü ya. Şuradaki otları alabiliyor muyum? İncele ha, incele çıktı.
Nothing. Again.
Ben almayı umuyordum ama inceledik. Başka neler inceleyebiliriz? Şunu inceleyebiliyor muyum? Çemberi incele.
Strange aura. Let's take a closer look.
Kaideyi incele.
Carved from a solid piece of stone, reusable, you could say.
Çemberin çevresindeki nesneleri inceleyelim.
Candles, amulets, coins. People make offerings here like they would at a shrine.
Ama adam neden alıyor? Bir not var burada. Mektup alalım.
Let's see.
Kare sikke alalım.
Square coins adorned with a fish. I guess the plotters like to come here.
Bu kare sikke olayını tam olarak anlamış değilim ama.
Candles. The stench is worse than Zoltan's boots. Nothing unusual about them otherwise.
Mumları inceleyelim.
Candles. The stench is worse than Zoltan's boots.
Hmm, tamam. Dinleyelim.
An unnatural stillness typical of intersections and places where streams of the power meet. Unnerving but harmless.
Ee, dinle dedik mi?
An unnatural stillness typical of intersections and places where streams...
Zararsız diyor. Toprağı inceleyelim. İnsan izlerini inceleyelim bir.
People seem to be staying away from the wheel. They're afraid. All the gifts are at a safe distance from it. Except for one person.
Hmm, sadece bir kişi oraya girebilme cesaretini göstermiş.
Initial boots. Glad to know I'm not the only one to desecrate this site.
Hayvan izlerini inceleyelim.
Animal tracks. Dogs, wolves, bears, even birds. You'd think this was a feral animal, but they all fear the circle, except for cats.
Hmm, hayvanlar bile çemberden ürküyormuş.
Their tracks are everywhere. One even napped on the pedestal. Triss once told me cats like to sleep on intersections, and they're the only beasts apart from dragons who can draw the power.
Ku- kediler kudreti kendini çekebiliyormuş.
They really like this place.
Ayağa kalkalım. Başka ne kaldı? Tekerleği inceleyelim bir.
Sabrina was nailed to this wheel.
Yanma derecesine bakalım.
Something protected the wheel from the flames. It's hardly scorched.
Taze izler.
Hmm. Fresh holes and splinters. Someone's pulled nails from the wheel recently.
Çiviyi alalım.
I better take one, just in case.
Tamam, çemberden uzaklaşalım şimdi. Ne kaldı? Hepsini yaptık.
I need to bring the king here. I need to reenact the execution. If I can only summon Sabrina's ghost, I could force her to lift the curse. The Draugrs and the mist will remain, but at least the king will be safe.
Hmm. Kralı buraya getirmemiz gerekecek.
You know what happened here. Witnesses of the execution, they're the key. If I can just find out how Sabrina died, I should be able to free Henselt of the curse. Two leads. Sabrina's cultists and the nail thief who's obviously immune to the aura of this place. Time to question some soldiers.
İkinci ipucu nedir? İkinci ipucu söylemedi. Evet, e, burada kuvvetli bir aura olduğunu söyledi ve e, hayvanların tam olarak şuraya gelmeye korktuğundan bahsetti. Ve buraya gelebilen tek canlı kediymiş. Ve hatta kedinin burada uyuduğunu bile söyleyebildi. Ama e, bir kişi var ki, bir e, bu komplocular onlar da sanırım. Buranın içine girebilmişler.
Ve ee, çiviler çıkarılmış. Yani buranın içine girip çivi hırsızlığı yapmışlar galiba, tam olarak anlamış değilim ama e, bu olayı nasıl gerçekleştiğini çözmek amacıyla Kral Henselt'in buraya gelmesi gerekiyor ve Witcher'da yani Geralt bu olayı tekrar yetenekleriyle, Witcher hisleriyle tekrar canlandırması gerekiyor. O yüzden şimdi yapmamız gereken nedir? Ona bir bakalım. Çemberin etrafındaki askerlerle bir konuşmamız gerekiyor.
You've looked and touched your fill, right?
Did you light those candles?
Bu mumları siz mi yaktınız diye soralım bir.
We did.
Neden?
What's it to you?
Bu, burası tehlikeli bir yer.
From what I've seen, it's not safe here.
The beasts are too scared to come near the circle.
Maybe, but you gotta leave the circle to return to camp.
Help us get back!
Aynen öyle.
If you all know this area is infested with monsters, why the hell did you come here?
On a kind of pilgrimage to visit the circle.
Harbiden ha.
Feel their eyes on you. They're watching us. We won't get out alive, superstitious idiots that we are.
Ya nasıl savaşçısınız ben anlamadım.
Don't you believe the visionary? You don't have to. But it was worth a try, right?
Idiot.
Kahin ne demiş ki acaba?
It's his fault we ended up here.
Kahin, bir, kahin diye birisi var galiba. Bunları kandırmış olabilir mi?
Who is this visionary?
Kahin de kim diye sorduk.
Behind all this, he talks of miracles in the circle.
Hmm.
I believe him. Know why? He lives deep in the valleys, but something protects him from all those harpies.
İnfazı görmüş müydünüz diye bir soralım bakalım.
Did you see them burn the sorceress?
Three years ago, we both served under Henselt then, but only the Fifth Company guarded the stake.
They say the king never wanted to make a spectacle. Some soldiers never come here, but others visit the circle to check the remains.
Hmm.
You're just like them. To you, it's only a superstition to make money from. You're looking for old nails in the ashes.
Like that shitbag who trades outside the inn.
You're mistaking me for someone else.
Really? Give us the nails.
Al senin olsun lan.
Take it.
Really? Ta!
Tamam gidelim artık.
I don't like this.
We're coming with you. We just wanted to light some candles in the circle. Didn't know.
Yok, e, tek başıma gidiyorum. O mumların bir faydası var mıymış öğrenirsiniz demeyeceğim. O halde gidelim diyeceğim.
Follow me.
E, çünkü aynı zamanda bir tane de görevimiz var. Onbaşıya bunları teslim etmemiz gerekiyor.
These hellholes for generations.
I get goosebumps every time I go outside the palisade.
Ya kahin neymiş?
Guess Zyvik was right. We should have sat on our arses.
You'll be whistling a different tune when the mist lifts and we attack Vergen.
Anlatacağım. Şunlar ne konuşuyor onu merak ediyorum.
The visionary's a right bastard leaving us here.
I believe it.
He says he hears voices.
My nan heard voices too.
Şimdi burası, şu gördüğünüz alan, e, canavarlar ondan korktuğu için oradan uzak duruyor.
Her mouth would froth up like a dog's and she'd shiver over. But my old man doesn't drink anymore.
Bunlar da buradan ayrılamıyor çünkü canavarlar buradan uzak durduğu için burada kalıyorlar.
He
E, şimdi canavarlar da geldi.
Ah.
Hemen ben ne yapıyordum? Bahsetmiş üzere olduğum gibi hemen geliştirmelere gelip Falkan'ın kanından bir tane gümüş kılıcımı atıyorum. Tamam, şimdi e, kapışmaya hazırız. Çok da sağlam vuruyorum ha. Bu garakolonlar hiç sevmem. Neyse, güçlü vuruyoruz en azından. Oo, ama çok sağlam vurdunuz siz ya. Tamam. Neredeyse. Evet, hepsini öldürdük. Şimdi biraz bekleyelim. Şu şeylerin hepsini bir alalım. Garakolan beyinlerini falan filan. Ne varsa artık. Başka? Şurada var. Şurada ben birazını öldürmüştüm sanki. Başka başka yok galiba. E, şurada da bir şey var. Otumu alayım buradan. Tamam. E, şimdi bir görev daha geldi, ona bakmak istiyorum. Kan laneti diye. Ya kahini ya da yadigar satıcısını görmeye git diyor. Şimdi kan laneti. Bunu daha sonra yapacağız ama ilk önce bu kayıp kuzuları bir verelim. Görünüşe göre askerler kahin olarak bilinen dini bir bağnaz yüzünden buralara kadar gelmişlerdi. Bir kahin var. Diyor ki bunları kandırıyor mu artık, gerçek mi ya da bilemem. Buraya gelmelerini istiyor. Bunlar da geliyor herhangi bir sebeplerden dolayı. Sebebi tam olarak öğrenemedim. Canavar kaynayan tehlikeli bir yere hem de Geralt da canavar kaynayan tehlikeli bir yer hem de Geralt da bir efsungere yakışanı yaptı. Askerleri kurtarmaya ve onları güvenli bir yere kadar götürmeye karar verdi. Zaten bunu komutan istemişti. Onbaşı. Sırf o yüzden götürüyorum. Yoksa bunlar hani bu malların peşine takmazdım. Şöyle hızlıca gidelim. Tekrar karşımıza canavar falan çıkarsa onları da öldürürüz.
Not the best spots for picnics.
Buradan çıkabilirler mi acaba?
Curses on him! If it wasn't for you, they'd have eaten us.
We owe you our lives, Witcher. We can't let Zyvik catch us.
Don't shit your pants.
Tamam, Zivik'in yanına gidelim.
Sabrina saved us from the monster.
Ödülümüzü alalım.
One little Zyvik
Yani tek olayınız zaten buraya kadar gelmekti. Sonra da geldiniz. O da benim sayemde zaten.
Comes and The Elder and the recruiter are
Şuradan bir geçelim. Hızlıca. Evet, neyden bahsediyorduk? Kahinden bahsediyorduk. Bu kahini ya da e, başka bir şey bulmamızı istedi de.
These mealies.
Yani yadigarcı. Yadigarcı veya e, kahini. Bu kahinle yadigarcının olayını hiçbir şekilde bilmiyorum.
Here yesterday.
O yüzden onları da zamanla gösterecek bize. Ama ilk önce şu görevleri bir tamamlayayım.
Anyone know what it's all about?
Zivik'in yani onbaşı büyük ihtimal. O Zivik. Adını tam olarak hatırlamam. Şu mu o ilerideki mi? Yok.
Anyone know?
Şuymuş. Şundan ödülümüzü alalım. Kuzularını getirdik diyelim. Son vergen savaşını merak ettim. Yadigar saçını tanıyor musun? Kahini duymuş muydun? Kayıp askerleri buldum.
The soldiers you were looking for, they got held up for a while at Sabrina's circle.
Ah, oh, the idiots!
To be duped by witchcraft and superstitions. I'll put them to scrubbing the latrines indefinitely.
Tamam, benim ödülümü verir misin sen?
But I thank you for bringing them back. Your reward, as promised.
Tamam. Ee, bundan sonraki bölümde de şunu yapacağız.
So long.
Bunu da şimdiden size okuyayım. Kan Laneti adında bir yer. Bunun hepsini şimdi okuyamam ama sonlarından bir şeyler çıkartabiliriz. Sabrina'nın yakıldığı yere Geralt Zivic'in bahsettiği ilk asker, iki askerle karşılaştı. Fena halde korkmuşlardı. Ama sapasağlamdılar. Fakat daha da önemlisi ipuçlarını incelemişti ve sahirenin kalıntılarına çok fazla talep olduğunu keşfetmişti. Askerlerin anlattıklarına göre kentin civarında mal satan bir yadigar satıcısı Sabrina'nın yakıldığı yerden ıvır zıvır topluyormuş. Evet, ölü sahire çoktan bir tapınma nesnesi haline gelmişti. Kahin ile yadigar satıcısı hakkında duyduklarından sonra Geralt ilk önce kime gideceğine karar vermek zorundaydı. Evet, zaten biz zaten karar verdik. Gideceğimiz kişi onbaşı Zivik. Onbaşı Zivik'in yanına gideceğiz ama ne zaman gideceğiz? Bu bölümden sonra gideceğiz. O zaman bu bölümü burada sonlandırıyorum. Ve siz de abone ve like atarsanız, yani beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.